Arkadaşlar yeni videodan merhaba.
Welcome to Mobile Legends!
Bugün orta koridorda Lancelot oynayacağım. Karşı pikler bakayım nasılmış.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Karşı piklerde çok güçlü kahramanlar var.
Smash them!
Fakat sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
All troops deployed!
Elimizden geldiğince oynarız. Oyun sesi nasıl durumda? Gayet iyi, sıkıntı yok. Biraz delay var gibi sanki MS falan. Normalde bu MS'de oynamıyorum ben. Grock tank amblem girmiş.
拍手は最後。
Yavaş. Ama tank gibi bir pick oldu.
First blood!
Sanırım internete gitti. Bilerek yapacağını düşünmüyorum.
剣が折れない限り僕は戦う。
Tamam.
惨殺を味わってくれ。
Yine darlıyorlar.
Request backup!
Çarpını attı ona. Bir tur daha mid alacağım. Bu çocuk ruh hastası gibi beni kovalıyor.
剣が 折れ ない限り僕は戦う。
An ally has been slain.
僕の剣術で震えるがいい。
An ally has been slain.
Çıkacağım bir tur. Yoksa sıkıntı olacak benim için. Güzel attı şeyim. Brody'yi güzel attı ama devamı gelmedi. Bizim çocuklar lane'lerden solo kill yedi ikisi de aynı anda. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Burada hala pusuyor. Red'i alacağım ben. Mid'i temizlemiş bizim çocuk.
惨殺を味わってくれ。
Pusuyor orada. Buraya geliyor. Beni düşüremezler ya. Ormanı istediği kadar basabilirler.
心に虎を飼いながらバラを植えている。
Ah be. Flash olmasaydı keserdik onu da.
僕の剣が血 を求めている。
Brody tapa geçmiş. Güzel.
An ally has been slain.
Takım biraz düşüyor fakat ben maçı taşıyabilirim.
拍手は最後に。
Pek sıkıntı olmaz. Mid'de fazla baskı yediğimiz için direkt yardımcı olamıyorum.
僕の剣術で震えるがいい。
Tamam.
An ally has been slain.
Ulti ile geçeceğim.
惨殺を味わってくれ。
Karşımdaki herkes seviye olarak bayağı üstün oldu ve sürekli kill yiyor takımım. O biraz sıkıntı. Brody'nin farmı da çok fazla. Güzel.
Turtle resurrecting soon.
Öldüm sanırım.
You have been slain.
Çok fazla baskı yedim midde ya. Hiç kasamadım. Orada ölmem de benim hatam zaten. Yanlış Q attım. Turtle almamaları gerekiyor rakibin. Bizim takım neden? Bizim takımda galiba Brody oynayan bir çocuk vardı. O yüzden saldık. Karşı takım Ling banladı. Ling banlanınca Brody alınca çok belli oluyor. Ama yine de yaptı işte bizimkiler.
震えるがいい。
Güzel yuttu. Güzel.
惨殺を味わってくれ。
Güzel.
オデット。
Çeviririz maçı diye düşünüyorum ya. Başta benim hatamdı. Çarpım yok fakat alırız bence.
拍手は最後に。
Güzel aldık bunu. Bu benim için biraz daha iyi oldu. Botumu zırh botu alacağım. Bayağı sıkıntı çekiyorum karşımdaki piklerden. Güzel maç açılıyor yavaştan.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Tamam. Bir de Blue'yu alayım. Benim oyunum başlamış olacak şu an. Her şeyim rahatlamış olacak.
拍手は 最後に。オデット。
Güzel. Tamam. İyi oldu bu. Ben oyuna tekrar döndüm şu an. Şöyle iki tane kılıç parçasını alalım.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Geliyorum oraya. Güzel, bizim çenge çalmış zaten.
拍手は最後に。
Akdeniz'i alayım şimdi. Brody sürekli bana saldırdığı için, sürekli hepsi bana saldırdığı için onlar da farm yapamadı rahat bir şekilde.
剣が 折れない限り僕は戦う。
Yani eşit durumda gittik. Sadece baskı yemiş olduk biz. Güzel, bizim çocuklar kesiyor.
僕の剣が血を求めている。
Mid kuleyi açabilirim ben.
Has been slain. You destroyed a turret.
Güzel. Çok güzel oldu bu.
Killing spree.
Brody'yi de kesti bizimki. Maç burada neredeyse bitmiş oldu artık.
Turtle resurrecting soon.
折れない限り。
Early'deki baskıyı atlattığınız sürece oyunda her türlü kazanabiliyorsunuz baskı piklerine karşı.
An ally has slain the turtle.
Red buff'ım çıkacak. Onu alacağım. Ardından Blue'yu alırım. Sonra bizim takımla yine fightlamaya devam ederiz. Change'nin durumu bayağı iyi şu an ya.
Launch attack.
オデット。
An enemy has been slain.
Güzel, bizimkiler her yeri killiyor.
Ally has been slain.
Geliyorum bota, kuleyi tutayım en azından ben.
Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Killing spree.
Tamam, o da öldü. Bottan belki açarım. Bottan deneyeceğim. Cecilion gelmezse açarım zaten burayı.
Ally has been slain.
剣が折れない限り、僕は戦う。
Launch attack.
Geçmiş milyon ya.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Tamam, buraya açılır. Geliyorum oraya doğru. Öldü bu.
Mega kill.
Bir tur çıkmam gerekiyor benim de. Skill'lerim dönsün, oynayacağım da.
Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
惨殺を味わってくれ。
An enemy has been slain.
Güzel, bu da öldü.
Mega kill.
Kostüm bu arada bayağı güzelmiş. Beğendim ya.
Your team destroyed a turret. Turtle resurrecting soon.
Buna da oynarım.
Launch attack. Request backup. Monster kill.
Çok güzel.
You destroyed a turret.
Şey nerede? Haritada gördüm. Çıkalım bir tur.
An ally has been slain.
Bir kayıp verdik.
Godlike.
Güzel. Turtle çıktı. Turtle'ı alacağım ben. Hemen Turtle alayım. Buff'ları tazeleyeyim.
誰もが心に虎を飼いながらバラを植えている。
Maçı açtık ya. Lord oldu. Lord alırız o zaman. Buff'ları alayım. Bir Lord yaparız.
惨殺を味わってくれ。
Enemy has been slain.
Güzel. Şey de öldü. Benedetta da öldü.
Sadece başta öldüğümde hata yaptım. Onda da günün ilk maçı. İlk maç olduğu için bazen dalabiliyorum. Yeni de uyandım. Başta öldüğüm için kusura bakmayın.
剣が折れない限り僕は戦う。
Şimdi devam edelim bakalım.
Launch attack!
僕の剣術で震えるがいい。
An enemy has been slain.
Kalkanı düşseydi güzel olurdu.
惨殺を味わってくれ。
An enemy has been slain.
Benedetta da sattı abi.
剣が折れない限 り僕は戦う。
X-Borg'un ölümsüzlüğü var. Blue'ları çıkacak. 12'de alabiliriz Lord'u aslında. <clears throat>
Your team destroyed a turret.
Çenge bayağı iyi tarıyor.
Legendary!
Güzel.
You destroyed a turret.
Bizimkini aldıralım bunu. Oynarız aslında. Ben bir Akdeniz falan alayım. Farmda da geri düşmeyin, birilerini düşüreceğim diye. Top lane'i iteceğim. 12'de alalım Lord'u ya.
剣が折れない限り僕は戦う。
Launch attack! An enemy has been slain.
Geliyorum.
Double kill.
Ah be, asist alamadım ben. Biraz arkaya geçeceğim.
Your team destroyed a turret.
Düz vuruş atsaydım kesermiş.
は最後に
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
İçeri girmeyi düşünüyorum da biraz zor ya. Şöyle hemen buradan biraz can yenileyelim. Lord da gelişti.
Mega kill.
Buff'ları tazeleyip Lord yapabilirim aslında. Güzel olur.
Initiate retreat.
Red aldım. Direkt Lord yaparız, gel.
Request back. Launch attack.
剣が折れない限り僕は戦う。
An ally has slain Lord.
Grock geliyor çalmaya. <clears throat> Early'de bayağı iyi darladılar ya.
惨を味わってくれ。
Legendary!
Tamam, güzel. Ultisi var mı? Yok ultisi bunun. Ha, flash'ı varmış.
拍手は皆無。
Çok güzel. Hepsini temizledik.
Shut down. Legendary!
Tamam, maç bitti abi. Arkadaşlar bu maçlık böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir Lancelot maçıydı. Öyle de bir hata yaptım. Onun için de zaten kusura bakmayın söyledim. Gayet iyi hasar çıktı diye düşünüyorum bizden. Gerekli herkesi düşürdük biz. Güzel oynadık, fena oynamadık. Diğer maçta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar diğer maçtan merhaba. Bu sefer Ling aldım. Karşı pick Ling için bayağı uygun. Sadece Franco tutabilir. Onun da problem olabileceğini hiç düşünmüyorum. Bakalım maç içinde ne yapabileceğiz? Roger, Van Van, Lunox, Alice. Alice'i belki o kadar rahat kesemem ama diğerlerini rahat bir şekilde kesebilirim. O yüzden Ling tercih ettim. Lancelot da olabilirdi. Bu maçta Ling olsun diye Ling aldım. Az önce Lancelot almıştık zaten. Franco yaklaşık tamamdır. 1-2 dakikadır %42-43'te kaldı. Geldi o da şimdi.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle hemen orman item'ını önereceğim. Mid'den başlayacağım direkt.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Ormandan başlayacak bir durum yok gibi şu an.
Smash them!
Mid'den başlayalım.
All troops deployed!
Sonra birlikte bir şeyler yaparız, fightlarız. Mid'i alalım, ondan sonra buff alırız ya Selena. Güzel, flash'ını aldı bizimkiler. Gel Selena, alalım mid'i.
Launch attack!
Şunu alayım Akdeniz'i.
最後の2というのは
Kestiler, güzel.
Blood.
死んでもらう。
An enemy has been slain.
Güzel, bu maç geçen maç gibi oluyor ama bizim sololar killiyor.
死んでもらう。情を捨て、
Tamamdır, burayı aldık. Red'i alacağım. Ondan sonra bakarız duruma.
神には悪魔
An enemy has been slain.
Kill aldılar. Güzel çıktılar. Ben bir 4 seviye olayım, direkt başlayacağım fightlamaya bizimkilerle.
一撃必殺。死んでもらう。死んでもらう。
天才は孤独だ。
An enemy has been slain.
Güzel, ben de bunu aldım.
Launch attack. An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Nice, bunu da aldık. Şöyle hemen buraları da temizleyelim. Mid'den gold kasabilirsek kasacağım.
An enemy has been slain.
一撃必殺。
<clears throat> Ultim döndüğünde yine bir şeyler yaparız, oynarız. 10 saniye falan var ultime. Burada Franco var.
You have slain an enemy.
Güzel.
Double kill.
Çok güzel, bunu da düşürdük. Van Van'a doğru dönebiliriz. <clears throat>
Killing spree.
Tamamdır, Silion da onu indirdi. Biraz gold alalım buradan. Yeterli aldık. Redleri çıkacak. Redlerini alabilirim.
Turtle resurrecting soon.
Ardından Turtle da alabiliriz.
Killing spree.
Bekleme süresi alacağım botu. Sürekli fight dönüyor maçta. Aa, ölmedi, geliyorum.
An ally has been slain.
Güzel takım bana hazırladı Turtle'ı.
An ally has slain the turtle.
Bir de dönelim, mid farmını alalım. Daha sonra fightlamaya devam ederiz.
Launch attack.
分身の術。どれだ。
Mega kill. Mega kill.
Güzel, bunu da indirdim.
Double kill.
Top kuleyi açarız, o yüzden top'ta devam edeceğim ben bununla.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Açalım burayı biz. Farmım bayağı iyi. Maç neredeyse bitti bile.
Your team destroyed a turret.
Lunox mor moda geçti.
Monster kill.
Çok güzel. Mid kuleyi de açarım. Fakat biraz sıkıntı yaratabilir.
Request an ally has been slain.
Kulesini tanklamaya çalıştım. Elimden o kadar geldi.
Enemy has been slain.
Fakat Franco da düştü. Şöyle Blue'ya da gideceğim ben. Blue çıktı. Alalım bunu. Yine fightlamaya devam ederiz.
Mega kill. Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Tamamdır. Bir de kritik alacağım ben.
Turtle resurrecting soon.
Oynarız ama fazla zorluyor gibi.
Unstoppable! Shut down. Godlike. Double kill. Triple kill. Killing spree.
Ben de alırdım. Van Van'ı ben de alırdım da.
Out.
Silon oldu. Manyak olurdu en azından.
Mega kill.
Alice burada.
Legendary. Double kill. Shut down. Your team destroyed a turret.
Orada bir sattık ya. Kılıçların hepsine denk düşmediğim için kurtuldu. Sonrasında Roger geldi temizledi. Kılıçları toplayamadım orada. Hemen Red'e döneceğim. Red buff alayım. Ardından Blue'yu alırım. Sonra bakarız duruma göre.
Request backup. An ally has slain the turtle.
Geldim fakat buff alayım ben, ondan sonra bakarız. Şunu kapatalım.
An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. Monster kill.
Geldim. Şöyle şunu da seçeceğim.
Double kill. Triple kill.
Cecilion artık tek atıyor Cecilion ya.
私が得るべきものはいずれ手に入る。
You have slain an enemy. Your team destroyed a turret. Double kill.
Güzel.
Legendary. Your team destroyed a turret. Double kill.
Yetişmedi, yetişse keserdik. Buradaki durum ne?
Legendary. Killing spree. Your team destroyed a turret.
Karşı takım kavga ediyor ama neden genel chatten ediyor anlamadım.
Mega kill. Double kill. Lord resurrecting soon. Triple kill.
Güzel, maç bitti. Bu videoluk da bu şekilde olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Victory!
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.